Eşinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Hiç kimse kendisinin bir başkasıyla kıyaslanmasından hoşlanmaz. Eğer mutlaka kıyaslamak istiyorsanız onu kendisiyle kıyaslayın. Ancak bu kıyaslamada olumlu yönleri ortaya çıkarmaya dikkat edin. Çünkü eşinizin hangi yönü üzerinde durursanız o özelliğinin daha gelişip artmasına yardım etmiş olursunuz. Mesela bu saç şekliyle daha güzelsin demek olumlu bir kıyaslamadır. Bu elbise sanki senin için üretilmiş diyebilmelidir. Bu tavrın ne hoş, bayıldım doğrusu. Harikasın, her zaman böyle isterim demek de eşini kendi kendisiyle kıyaslamaktır. Olumlu bir yaklaşımdır. Oysa ki bu ne hal, hiçbir kadın yapmaz senin bu yaptığını diye gürlemek her yönüyle olumsuzdur. En onur kırıcı bir kıyaslama şekli de şudur. Filanca da senin yaşında ama nasıl da yakıştırıyor her giydiğini. Ah ah, nerede o annemin yaptığı leziz yemekler? Sen bu yemek işinden hiç anlamıyorsun. Şimdi senin yerinde babam olsaydı şıp diye görmüştü bu işi. Filiz Hanım'ın kocası pazar işlerini senin gibi karısına yaptırmıyor. Bu tür kıyaslamalar sadece can sıkar, moral bozar. Hatta bazıları da kavgaya, kırgınlığa sebep olur. Dolayısıyla bir eş eşini hiç kimseyle kıyaslamamalıdır. Kıyaslama sadece kendisiyle ve olumlu yanlarıyla yapılmalı. Birbirinin şahsiyetini rencide edecek tavır ve sözlerden şiddetle, şiddetle kaçınmalıdır.